Kuantum dokunuşu ya da kuantum şifa nasıl meydana geliyor? Çok uzun uzadıya ritüelleri olan bir teknik çalışma ve şifa yöntemidir. Fakat ritüelleri atlayarak kısaca anlatmak gerekirse şöyle anlatabilirim. Kuantum dokunuşuna ve şifaya en güzel örnek annelerimizdir. Bizi dünyanın bir ucundan bile düşünseler iyileşiriz. Moralimiz düzelir. Bir dokunmaları, bir sesini duymamız bile yeter. Hele biz hastayken hazırladıkları o ekşili çorbaları hemen ayağa kaldırır bizi. Annenin yavrusuna olan iyi dileği, tüm içtenliği, tüm kalbinin temizliği gibi isteğimizi isteyip avuç içimize dokunduğumuzda istediğimiz kişinin yüreğine dokunmuş oluyoruz. Tüm iyi niyetimiz ona akıyor ve düşünce ve duygularımız da aynı zamanda. Ya da dilediğiniz, istediğiniz şey obje ise ona dokunuyorsunuz tüm konsantrasyonla. Fakat anne yumuşaklığı, temizliği ve saflığı olmalı bu dokunuşta. Şöyle düşünelim. Siz en yakın yıldıza gidebilmek için ışık hızını kullandınız diyelim. O yıldıza dört ışık yılında gidiyorsunuz. Oysa bir kurt deliği yaratarak karşıdan bakar gibi ona bakabilirsiniz. Eğer teknolojimiz mümkün olsaydı bu gerçekleşebilirdi. Mesafeleri enerji alanıyla bütünleştirip kısaltmamız mümkün. Fakat bunun için milyonlarca güneş enerjisine ihtiyaç var, o başka. Fakat insan bilinci sonsuz enerjileri yaratma gücüne sahip, temiz bir kalple. Çünkü en büyük enerji temiz bir yürekte. Neden merkeze ne kadar yakınsan o kadar uzağa fırlarsın? Çünkü varlık bildiğinden sorumludur. Merkeze yaklaştıkça mesafe azalır fakat bilgi ve sorumluluk artar. Dikkat bitmiş, rikkat başlamıştır. Çünkü yaşadığın her olaya verdiğin tepki daha yoğundur ve seni yolundan şaşırtması ve çıkarması çok daha kolaydır. Egosal durumlara kapılman, kendini çok yüce ve ermiş gibi görmen çok mümkündür. Çünkü dünya hayatında yaşıyorsun. Ne kadar bilgi, o kadar çok sorumluluk demektir. Ve beraberinde bir o kadar da imtihanı getirir. Bu imtihanlar hiç bilmeyen bir kişinin yaşadığı imtihanlarla kıyaslanamaz. Çünkü bilenle bilmeyen bir değildir artık. Aklıma gelen başıma geldi diyoruz ya, acaba aklımızdan geçtiği için mi olayı yaşıyoruz? Yoksa olayın yaşanacağını hissediyoruz da mı düşünce geliyor? Sanki olay zaten yaşanmış da biz zamanda kayıp bilgisini alıyoruz ve kendi zamanımızda his ve düşünce olarak algılıyoruz. Ya da düşündüğümüz mü gerçekten gerçekleşiyor? Neden sonuç, sonuç neden ilişkisi, determinizm yasası.
Kuantum evreninde her şey iç içe ve bütün halinde an zamanında oluştuğu için öncelik ve sonralık yok. İkisi de mümkün. Einstein bunu çok güzel açıklıyor. Bizim şimdiki zamanımız ve aklımıza gelen görüntüdeki bizim şimdiki zamanımız arasında bir ışık yılı mesafesi var. Asıl sır diyor Einstein, bizim o görüntüyü görmemiz değil, görüntüdeki bizim bizi görmesi. Yani iki şimdiki zaman arasındaki ışık yılı mesafesini kat eden hangisi? Görüntüdeki belli ışık yılı mesafesindeki o zamandaki ben mi? Gören yani şimdiki zamandaki ben mi? Hepsi mümkün. Tüm cevaplar doğrudur. Duygu varlığı insan. İlk kibir, şeytanın yüce yaradanın yarattığı varlığa, insana şey, secde etmemesiyle başladı biliyorsunuz. Secde etme emrinden yüz çevirmesi ve bu secde emrine kibirlenerek isyan etmesi, yüce yaradan katından kovulmasına sebep oldu. Kibir bele bağlanan taş gibidir. Onunla ne yüzülür ne de uçulur. Hacı Bayram Veli. Merkeze yaklaştıkça, bilgilendikçe kibirin ne kadar süptilleştiğini ve görünmez şeffaf bir elbise gibi fakat bir o kadar yoğun ağırlığı olan bir kütle gibi insan bedenini giydiğini görmemek mümkün müdür? İnsan duygu varlığıdır. Her an yürüdüğü yolda ayağından zemin kayar ve başka yola sapar. Fakat o saptığı yolu hala yürüdüğü yol zanneder. Kibir, büyüklenme, endişe, duygusal hezeyanlar, depresif durumlar, insan içinde bulunduğu hali fark etmesine engel durumlardır. İsa çarmıha gerildiğinde "Baba beni unuttun" diyebilmiştir. Korku ve endişe dolu yakarışının ardından tekrar iman dolu yürekle seslenmiştir. Baba ruhumu ellerine bırakıyorum. Matta İncil'i ve Yuhanna İncil'inde böyle geçer. Beden sahibi her insanın tecrübe geçirdiği imtihanlar vardır. Herkes bilgi sorumluluğunda imtihanlar yaşar. İmtihanı geçememek gibi bir durum söz konusu değildir. Önemli olan ne kadar zamanda olayı toparlayabildiğin ve farkına vardığındır. Her zaman bir seçenek ve yeni bir imtihan söz konusu olacaktır. Bunlar çok ciddiye alınacak, sıkıntıya girilecek durumlar olmadığı gibi çok da hafife alınıp es geçilmemelidir.